Annem çıkarmaları çıkartıyor.
Evet arkadaşlar, merhaba.
Şimdi
Şu anda bir şey yapıyoruz. Oyun oynuyoruz.
arkadaşlar, bu Peter Parker çöl.
Evet arkadaşlar.
Ben diğeri o da Peter Parker oynayan.
Şimdi şu anda arkadaşımız bir şeyler söylemeye çalışıyor ama bu oyunla ilgili değil. Şimdi siz beni dinleyin. Biz şimdi böyle çocuğuz.
Beni de dinleyin arada.
Tamam mı? İnsanlar var. Dövüş değil bu oyunu severdik. Şurada telefonumuz arkadaşlar. Merhaba. Şimdi oku. Yeni mi sen? Yani ne demek istiyor ki? Çık buradan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar fotoğraf çekiyoruz. Şöyle. 14 like'ımız var. İşte paylaşıyoruz arkadaşlar. Sessiz ol. Şuna bakalım. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar insanımızı değiştiriyoruz. İsterseniz insanımızı değiştirelim. Evet arkadaşlar. Hangi yorumlara yazın. Hangi şeyi seçelim? Ben şu an seçeceğim şey bu hangi renk kalsın? Rengimizden isterseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi böyle kahverengi var, yeşili var. Şimdi arkadaşlar şimdi şey yapalım biz. Kırmızı olalım. 360 para. Şimdi kırmızıyız arkadaşlar.
Dur. Ben de oynuyorum da. Seninkini de açtın mı dostum?
Evet dostum. Ne yaptın?
Peter Parker şey sen
Video çekiyorum şu anda. Evet arkadaşlar. Şimdi şey 1000 lira gösteriyor arkadaşlar. Bu kadar pahalı şey. Buradaki kıyafetlerimiz şu var.
ama kilitlidir.
Pantolonlarımızdan şunlar. Çok güzel ya.
Al.
Yok, ben almayayım dostum. Çantamızı da çıkartalım. Roket çantası.
Ben çıkartacağım çanta.
Şimdi çıkardık. Evet arkadaşlar. Şey gözlüğümüzü çıkartalım.
Evet, devam.
Evet. Maskemiz hiç yok.
Maskeyi çıkarttım.
Hepsi o kadar pahalı ki hepsi 450 euro arkadaşlar. Bizim de paramız o kadar yok arkadaşlar. Şöyle döneceğiz, satın alacağız de paramız o kadar değil işte. Ay, özür dilerim arkadaşlar. Hemen şuradan çıkabilir. Satın alma iş. Sahaya çarpalım.
Gözlüğümü çıkarttım.
Yani kulaklığımızı çıkartalım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın, ben şu an çıkarmak istiyorum. Çok havalıyız. Buradan geri dönelim. Şimdi arkadaşlar biz biraz isterseniz şuradan şey gibi robot. Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim. Karpuzu aldık. Bak deyince ay şey yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şurada kız var. Dans yeri arkadaşlar. Zıpla. Arkadaşlar işte burada pizza yapacağız şimdi arkadaşlar. Birazcık durun. Arkadaşlar size etrafı göstereyim mi şöyle? Böyle şeyler var. Burada da uzay. Evet arkadaşlar, benim adım da Eymen. Bunun adı da Eymen'miş. Şimdi isterseniz biz şey yapalım, başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar. O pizzayı vermiş bulunuyoruz. 20 altın kazandık. Ve çok garip şeyler var. Acele etmeliyiz. Çünkü süreli. Nasıl belli. Don dedi. Geliyordu. 60 para. 60 altın. Evet. 440 arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şuradan su içebiliyoruz. Paramıza 420 para. Evet arkadaşlar, içeceğimiz var. Çok büyük zıplayabiliyoruz içecekle. Evet arkadaşlar, çok büyük zıpladık gördüğünüze göre. Evet, bu kadar büyük zıpladık ki çok büyük. Çok büyük zıplayabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, soğan da yiyoruz. Yine aynı şey. Evet arkadaşlar, şuradan geçelim. Geçebiliyoruz. Şuradan da hamburger. Hamburger. Bir hamburger. Hırsız karakter aynı. Evet arkadaşlar, elimizde hamburgeri tutabiliyoruz gördüğünüz gibi. Evet. Gidiyoruz şöyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi artık videomuzun sonuna geldik.
Hamburgerimizi yiyoruz. Şunu da göstereyim size arkadaşlar. Böyle kutuya alabiliyoruz kedimize. Bir de sevebiliyoruz kedimizi.
Evet arkadaşlar, videomuz artık bitti.
Benim istediklerimi yorumlara yazmayı hiç unutmayın. Kulaklık takın. İstiyorsanız takın ve böyle bu orada şey çıkıyor. Onu tıklarsanız şey oluyor. Görüşürüz.